Arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte arabalardan değişim videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk arabamız bu. Hani bu arabamız bu. Bu boyayla yapacağız. 3, 2, 1. Bir dakika arkadaşlar. 3, 2, 1. Evet. Nasıl değişim? Ne alaka ya?
O bir şey değil yani arkadaşlar ya.
Yani. Evet arkadaşlar, arabamızı görüyorsunuz. Bakın.
Boyamıyorum.
Evet. Görüyor. Harbiden ha. Arkadaşlar, müzik falan yok.
Ne haber? Bakın şimdi ne yapacağım. Hop şiir. Nasıl geldi bu buraya?
Aa. Ya oğlum onu çek ya. Arkadaşlar, burada ablamın yaptığı tablo nasıl? Dur şu bakalım.
Ay Ahmetlik gibi ya.
Dur. Bakın. İyiymiş baba. Salla salla. Diyor.
Tabloyu çek.
Nasıldı arkadaşlar? Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı asla unutmayın. Güle güle.
Abone olun.
Hoşça kalın.